Merhabalar. Bugün size jinekolojik muayene korkusundan bahsetmek istiyorum. Jinekolojik muayene kadınların en çok utandığı, endişe duyduğu ama bir o kadar da hastalıkların saptanabilmesi için gerekli bir muayenedir. Peki neden bu korkuyu yaşıyoruz? Çünkü yeterli bilgi verilmemesinden kaynaklı, cinsel istismar gibi bedene uygulanan işlemlerden sonra bunların abartılı bir şekilde anlatılması ya da ilk gençlik yıllarında yeterli cinsel eğitimle ilgili konuların edinilememesinden kaynaklanabiliyor. Peki bu korkuyu nasıl aşacağız? Mutlaka vajinal muayene sırasında hekiminize bu kaygı ve korkularınızdan mutlaka bahsetmeniz gerekiyor. Jinekoloji muayene masasını gördüğünüz zaman bir titreme, bir hassasiyet gibi bir durum yaşıyorsanız mutlaka psikolojik bir destek almalısınız. Bu süreç doğal bir süreçtir. Bu sürecin, bu kaygının, bu utanmanın aşılabilmesi için mutlaka hekiminizle ya da profesyonel bir sağlık personeliyle yeterli bir iletişime geçmeniz gerekiyor ki bu korkularınızı aşabilmelisiniz. Çünkü bir jinekolojik muayene mutlaka yılda düzenli bir şekilde yapılması gereken bir muayenedir. Teşekkürler.